Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi kanalı için hazırladığımız Sırlar Dünyası programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Uygur asıllı Kazak Bakşı Şaman Selenge'nin iki bin yirmi yılı sonlarında açıkladığı iki bin yirmi bir kehanetlerinden hangilerinin aradan geçen yedi ay içinde gerçekleştiğini sorgulayacağız. Aynı zamanda henüz gerçekleşmeyen kehanetleri de sıralayıp gelecekte neler olabileceğini yorumlamaya çalışacağız. Programımıza başlarken izleyicilerimizi sağ altta yer alan Abone Ol sekmesine basarak kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. on sekiz Aralık iki bin yirmi günü kanalımızda yayınladığımız Şaman Selenge'nin iki bin yirmi bir kehanetleri videosunun linkini hem yukarıya hem de yorumlar bölümüne bırakıyoruz. Bu videoyu henüz izlememiş olan ya da hatırlamak için tekrar izlemek isteyenler linkleri tıklayabilirler. Şimdi sizin için iki bin yirmi bir kehanetlerinden gerçekleşenleri tek tek sıralayalım ve yorumu size bırakalım. Bakın Şaman Selenge on üç kehanetinden dördüncüsünde nasıl demişti? Dördüncü kehanet. Kollara saplanan sivri çalılar, Adem'in kızlarına ve oğullarına deva. Yazık ki sonsuz değil tesiri. Unutulur, gelir yenileri. Bu gizemli şiirde dile getirilen kovid on dokuz aşısından başkası değil. Selenge aşıların deva getireceğini ancak etkisinin sonsuz olmayacağını söylüyor. Aralık ayında dünyada yaygın aşılama süreci henüz başlamamıştı ve aşıların etkisinin ne kadar başarılı olacağı bilinemiyordu. Ancak aradan geçen yedi ay sonunda gördük ki kovid on dokuz aşıları etkili ancak süreleri sonsuz değil. Üçüncü, dördüncü doz aşılara ihtiyaç olacağı konuşuluyor. Tam da Selenge'nin söylediği gibi. Şimdi Altınoğlu kehanete gelelim. Altıncı kehanet. Alaiye sahillerinde yorgun yunuslar, martılar ve kartallar beraber uçar.
Toroslardan kumsala arslan pençesi, sarı kuşlar acı öter. Aslında e, bu metinde e, sözü geçen Kartal ve Arslan'ın Beşiktaş ile Galatasaray'ın logosu, sembolü olması ve yine metinde ifade edilen sarı kuşun da Fenerbahçe'nin sembolü olan sarı kanaryayı çağrıştırması nedeniyle birçok izleyici bunun e, Türk futboluna ilişkin bir kehanet olduğunu düşündü e, ve bu tahmin de aslında e, tuttu. E, ama hani e, peki bu metinde ifade edilen Alaye sahilindeki Yunuslar neyin nesi? Yani kartallarla beraber uçan martılar ve tabii bir de Toroslar ile kumsallara yapılan, arslan üzerinden yapılan, arslan pençesi üzerinden yapılan bir vurgu da var. Şimdi gelin bu sırrı gerçekleşmiş olan Türkiye Futbol Ligi'nin şampiyonluk yarışı sıralamasına da dikkat ederek çözmeye çalışalım. Acaba Selenge bize olacakları nasıl haber vermişti? Önce ilk cümle. Alaye sahillerinde yorgun Yunuslar. Alaye malum Alanya'nın tarihteki ismidir. Futbol kehanetinde ne işi var diyenler kehanetin açıklandığı tarihlerdeki Süper Lig puan cetveline bir baksın. Alanyaspor on ikinci haftayı yirmi altı puanla lider bitirmiş ve şampiyonluk hayalleri kuruyordu. Sezon sonu geldiğinde kırk ikinci haftada Alanyaspor ligi kırk maçta topladığı altmış puanla yedinci sırada tamamlayabildi. Yani ilk on iki haftada yirmi altı to- puan toplayan Alanyaspor, ligin kalan yirmi sekiz maçında sadece otuz dört puan alabildi. Şaman Selenge, Alaye sahillerinde yorgun Yunuslar derken, o gün lider olan Alanyaspor'un adeta yorulmuşçasına geride kalacağını söylüyordu bize. E peki şimdi yani şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Alanyaspor'un zamanla geri kalabileceğini tahmin etmek için yani bir Selenge olmaya gerek yok, bir kahin olmaya gerek yok. Bunu birçok e, futbolu takip eden kişi de söyleyebilirdi. Yani evet, buraya kadar e, haklısınız. Ama isterseniz biraz şiirin devamına da bir bakalım. Ne diyordu Selenge? Martılar ve kartallar birlikte uçar. İkinci dizede söyledikleri. Şimdi burada e, martı ve kartal figürü birlikte uçar diyor. Kartal kim? Beşiktaş. E martı ne? E martıyla Yunus'u birlikte düşünmemiz gerekiyor. Yunus ne yapar? Deniz seviyesinde yüzer. E, martı ise gökyüzünde uçar ve her ikisi de sahillerde rastladığımız e, Allah'ın yaratıkları. Yani e, diyor ki e, Uça, uçan kartal, kartal uçtuğuna göre, martıyla birlikte uçtuğuna göre yani e, bu sene yükselecek, gökyüzünde zirvede olacak. E, şimdi e, bu Beşiktaş'ın şampiyonluğunu işaret eden bir dize. Bu gayet net. E, öte yandan e, hani sen şunu da soralım. Niye peki yani e, Yunus'la Martı'yı neden e, kullanmış olabilir ki başka? Yani birisi deniz seviyesinde, birisi gökyüzünde ve kartal Martı ile birlikte uçuyor. Bu Beşiktaş'ın başarısına, şampiyonluğuna açıkça bir işaret. Şimdi unutmayın ki bu kehanet açıklandığında on ikinci haftası oynanıyordu ligin ve puan tablosunu bir hatırlayın. E, Selenge'nin Alanya sahilindeki yorgun Yunuslar diye ifade ettiği Alanyaspor tam yedi puan farkla, on iki maçın sonunda yedi puan farkla Beşiktaş'ın önündeydi. Dördüncü sıradaydı Beşiktaş ve şampiyonluk yarışında diğer güçlü rakipleri Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da oldukça gerisinde kalmıştı. Yani bütün bunları birlikte okumak lazım. Şimdi gelelim şiirin arslanla ilgili kısmına. Neden Toroslara ve sahillere bir vurgu var? Ne diyordu Selenge'nin şiiri? Toroslardan kumsala arslan pençesi. Daha iyi anlayabilmek için şiirin İngilizcesine de bir bakmak lazım. The lion's paw reaching out from the Toros and hanging out on the beach. Yani Toroslardan uzanıp kumsala geçen, oraya takılan arslan pençesi. Şimdi efendim gelelim iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Torosların kumsallarında aslanın başına neler gelmiş ona bir bakalım. Önce on Şubat iki bin yirmi birde e, kehanetten aylar sonra Türkiye Kupası çeyrek finalinde Alanyaspor'a yenilerek Türkiye Kupası'na Galatasaray veda etti. Daha sonra üç Nisan'da da Hatayspor'a üç sıfır yenildi. Peki aynı Hatayspor Beşiktaş'a yedi sıfır yenilmemiş miydi? Peki Galatasaray'ın şampiyonluğu nasıl kaçtı arkadaşlar? Averajla, gol farkıyla değil mi? Şimdi bir düşünelim. Hatayspor yüzünden Beşiktaş'tan on averaj ve yedi gol fark yemeseydi kim şampiyon olacaktı? Evet, bildiniz. Galatasaray'ın Türkiye Kupası ve lig şampiyonlukları Torosların sahilindeki iki şehrin futbol takımı yüzünden kaçtı değerli izleyiciler.
Son olarak gelelim Fenerbahçe'ye. Sarı Kuşlar mevzusunu uzun uzun anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Ligin sondan ikinci haftasında eğer Fenerbahçe kendi sahasında karşılaştığı Sivasspor'u yenseydi belki de ligi şampiyon bitirecekti. Ama kendi sahasında yenildi ve ligi üçüncü bitirebildi. Sonuçta tüm sarı lacivertli taraftarlar kahroldu. Şaman Selenge bu tabloyu aylar evvel sarı kuşlar acı öter diyerek haber vermişti. Şimdi de yedinci kehaneti dinleyelim. Yedinci kehanet. Kayılardan kopanlar öfkeli göçerlere. Altıların bir oku kırık. Osmanlılar baharda toplanacak. Eski ve yeni Türklerin ata tuğları. Bu kehanet Türk siyasetiyle ilgili ve hepsi inanılmaz biçimde gerçekleşti. Kayılar dediği logosu kayı boyunun tamgasını çağrıştıran İYİ Parti. İYİ Parti'den kopanlar Ümit Özdağ liderliğinde farklı bir siyasi oluşum kurma kararı aldı. Politikalarının merkezinde de tam kehanette belirtildiği gibi göçerlerin yani Suriyelilerin geri dönüşünü almış durumda. Kehanette belirtilen altılar ise logosu altı ok olan Cumhuriyet Halk Partisi. Malum iki bin yirmi bir yılı içinde C H P Yalova Milletvekili ve bir önceki dönem Cumhurbaşkanı adayı olan Muharrem İnce partisinden ayrılarak Memleket Hareketi'ni kurdu. Yani kehanette ifade edildiği gibi altı okun biri kırıldı. Peki baharda toplanacak Osmanlılar kim? on sekiz Mart'ta M H P'nin büyük kurultayı toplandı. Malum Milliyetçi Hareket Partisi'nin logosu ise Osmanlıların bayrağı gibi üç hilalden oluşuyor. Şimdi sekizinci kehaneti izleyelim. sekizinci kehanet. Molla ile kovboy anlaşır. Haham razı gelmez. Caniler ve casuslar. Arzu, çaba ve öfkeler. Molla ve kovboy tabii ki İran ve Amerika. Haham ise İsrail'den başkası değil. iki bin yirmi bir içinde İran ve Amerika nükleer silah anlaşmasının yenilenmesi için masaya oturdu. Buna en büyük tepki ise İsrail verdi. Ramazan ayı içinde ve sonrasında Filistinlilere karşı acımasızca saldırıp İran-Amerika barış görüşmelerini baltalamaya çalıştı. Tıpkı Selenge'nin aylar öncesinden söylediği gibi. Hadi şimdi on birinci kehaneti izleyelim. Bakın Selenge neler söylemiş.
on birinci kehanet. Selanik'te uyanan güneş leke tutmaz ama kafirin küfrü diline vurmuş. Biri bitmeden öteki kin kusar. Selanik'ten doğan güneş tabii ki Atatürk. Hatırlayın, geçtiğimiz aylarda Akçakoca müftüsü Selanikliler için hepsi Yahudi dönmesi diyerek kin kusmuştu. Henüz bu çirkin saldırının ateşi soğumadan bu defa Ayasofya kürsüsünden bir imamın Atatürk'e dil uzattığına şahit olduk. Selenge bunu da harfiyen bildi. Şimdi on ikinci kehaneti dinleyelim. on ikinci kehanet. Çekik gözlü panda ipeğe alışık. Kavgaya gelmez, anlaşır. Kızıl ayı vodkaya alışık. Başlayacak doğum sancıları. Burada söylenenler de olmaya başladı aslında. Biden, NATO zirvesinde Rusya ve Çin'i hedef tahtasına oturttu. Bakalım kehanette söylenen doğum sancıları nelere gebe? Değerli izleyiciler, görüldüğü gibi Şaman Selenge'nin iki bin yirmi bir yılı için öngördüğü on üç kehanetten altı tanesi yılın ilk altı ayı içinde harfiyen tuttu. Şimdi henüz gerçekleşmeyen yedi kehaneti yorumsuz biçimde sıralayalım. Yorumu bizi izleyenlere bırakalım. Bakalım yılın ikinci yarısında dünyamızın başına başka neler gelecek? Birinci kehanet. Kürenin yeni hükümranları, ulusları sömürmek niyetleri. Kovboyun kanlı imparatorluğu, eski kıtanın vampirleri. Devirecek ulusların tiranlarını, domino taşları misali. İkinci kehanet. Koynunda gezdirir ölümü kadın. Caniler Meryem'in tetikçileri. Kanlı kaftanı dehşet kırmızısı. Kırılmış kurşun kalemden kargısı. Üçüncü kehanet. Kavmiyetçiler dişlerini gösterse de Aksultan kayılarla ve okçularla. Kanun kitabı eskiye dönsün. Sonra gelsin sekiz köşeli. İkinci kehanet. Kraliçeler de ölür. Her insan eşit aslında. Şarkılar öksüz kalır. Gökyüzü ağlarken gözyaşları akar, ak sulara karışır. Dokuzuncu kehanet.
Mezopotamya'da fareler, etekleri zil çalar. Kovboy göz kırpınca dağdakilerin tuğları kalkar. Onuncu kehanet. Can alanların çağı, caniler dükkanı, akıllı silahlar ve gölgesiz ölüm. On üçüncü kehanet. Eskiden er kişi, sonra çirkinleşti. Yaş almakla ömür azalır. Toprak çağırır herkesi. İşte Selenge'nin on üç kehanetinden henüz gerçekleşmeyen yedi tanesi bunlar. Derun alemin takvimi bizimkinden farklı. Belki bir müddet gecikebilir ama bunlar mutlaka gerçekleşecektir diyen Şaman Selenge, bakalım gizemli şiirlerinde başka neleri önceden haber vermiş. Yeri gelmişken belirtelim. Şaman Selenge'nin sosyal medya hesabından yayınladığı gizemli şiirleri içinde Sedat Peker olayı ve Süleyman Soylu'ya ilişkin olduğunu yorumlayabileceğimiz başka kehanetler de var. Ancak bu sürecin henüz tamamlanmamış olması nedeniyle bu konuya daha sonraki bir videomuzda yeniden değinmek üzere bekletiyoruz. Değerli izleyiciler, Şaman Selenge'nin iki bin yirmi bir için yaptığı on üç kehanetten yılın ilk yarısında gerçekleşen altı tanesi ve henüz gerçekleşmeyen yedi tanesini ele aldığımız Sırlar Dünyası programının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Ayrılırken kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz.